Yani bilinçli olarak geçtik. Çıkan dergi, dünyanın gelişmesini basından şimdi bir şey öğrenmeyen adam bana göre hamallıktan kurtulamaz.
Bilgi sahibi olamaz diye.
Evet.
Hamallıktan kurtulamaz. Hiç olmazsa bir gün. Efendim, ayda bir gün olsun zarar yok. Oraya çeşitli tarihçiler var mesela. Boyabat'ın tarihçisi. Ondan sana verecektim ya eve koydum. Kim? Kurusayar köyü en eski bir köy. Adam Türkiye'de ilk uçağı kullanan Kurusayarlı bir pilot. Adam kaç cephelerde savaş etmiş, en sonunda şehit olmuş. Bunları filan gibi bilmen de büyük bir yarar var. Gençliğin bilmesi lazım. Nereden nereye doğru gelmişim.
Evet.
Mesela bizim köylülere bir sor şimdi. Kurusayar'dan filan bırak ya sen onlardan adam olmaz. Olmaz değil. Esas Boyabat'ta ilk adam Kurusayar'dan bana göre. Gerisi adam değil manada söylemiyor. Bilinçli olarak. Osmanlı Bankası'nda onda çalışıyor. Bütün askeriyenin albayı, yarbayı ben 30 senesini ha, bu şimdi su barajı yapılıyor. O barajı yaptım sebep onlar.
Ama onların okulu daha önceden vardı.
Ha vallahi 27 defasında Ankara'ya gittim. Onların sayesinde o baraja ulaştık da yapıyorlar.
Evet.
Orada o bir albayın kızı, orada bir Cemil Rıza'nın geliniymiş. Ben bunu dedi, deseye aktaracağım, oraya barajı yaptıracağım. Allah razı olsun. O gelin sebep oldu. Yani onlardan istifade ettik. İlin insanından. O koyun da var, bizim de var, istifademiz de var. Bu bilinçli olmasa yapar mı?
Evet.
Yani bilinçli olmak zarar getirmez.
Yani gençliğe, evet, evet.
Topluma da getirmez. Sana da zarar getirmez, topluma kimseye de zarar vermez bilinçli olursa. İnsanlara zarar vermez.
Gençliği bilinçlendir ve yardımlaşma eksilmeyecek diyorsun.
Ya yardım eder lan bu benim durumum iyi emmedir, yarın nereye gideceğim ne belli.
Evet.
Yani bu adam kötü bir yola düştüyse bunu kurtaralım. Bunu kurtarmak zoraki hiçbir şeyi kurtaramazsın. Bu tatlı sözlü olur.
Evet.
Bugün en iyi yol bir toplumda toplumu birleştirmek. Sen bu yana, ben bu yana gidersem ben ak diyorum, bu pantolon beyaz diyor. Rahmetli Kamil dayım öyle dedi. Beyaz diyor. Ne beyaz diyor? O şey simsiyah beyaz diyor. Oğlum bundan bir yere varamazsın.
Evet.
Ya siyah beyaz değilse adamla nasıl anlaşacaksın? Ona darılmayacaksın. Kabul ettireceksin.
Evet. Onun beyaz olduğunu anlatacağız.
Ona bir kaba sözüyle onu tenkit etmeyeceksin.
Hı hı.
Kibarca o da hakikaten bu yerler işte.
Yani bu da ama bu da bilgiyle olur.
Bilgiyle olur tabii.
Bilgiyle olur.
Bilgiyle olur. Hiç olmazsa ayda bir kere bir bu buraya yasak. Şu kitapları okuyacağız. Memleketimizin meselesi, Sinop'un tarihçileri falan var bende.
Evet.
Bir sürü kitap. Şunları oku. Biz Sinop'a nereden gelmişiz? Kastamonu'dan niye bölünmüşüz? Hüdüt araya girince bizim yerin eski köyü Çal. <coughs> Çal'ın nüfus kaydı bizde. 32'de hüdüt çıkınca İlice'nin hüdüt araya girince Çal'ı Sarıköy'üne yükleyiverdiler.
Hmm.
Bunu bir teki bilmiyor.
Yani geçmişimizi bilemezsek geleceğimizi göremeyiz.
Göremeyiz.
Evet.
Bilemezsen göremezsin canım. Nereden nereye gelmiş böyle.
Peki enişte, bunca yıl köyümüze yapmış olduğun hizmetlerden dolayı köyümüz adına sana çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bundan sonra...
Yani yükü almak bir şey değil.
Evet.
Eğer oraya istifade etmediyse vebal alıyorsun demektir. Ben vebalım hiç onun için tereddüdüm yok.
Evet.
Bir kimsenin hakkı da yoktu. Koyuma, onların bana 30 senelik bir emeği ben onlara verdim. Bir tek düğün salonu yarı kaldıydı. Onun da az bir yeri kaldı. Son işte 2 senedir köy, onu da o köy tarlası yaptırıyor.
Evet. Evet.
500-500 verecek kiraya veriyor.
Evet.
Tabanın aynı senin bundan değil de öteki. Beyazlardan yaptırmış.
Anladım.
50-100 sandalye almış. Yüzde ben aldım da 200 sandalye var şimdi düğün salonu. Altını yaptıracağım diye uğraşıyor. Altını diyor kahve yapalım diyor. Kahve yapıyorum böyle dedim. İyi. Bacağı nerede göster bana. Bacağı hiç aklıma gelmemiş diye. Anam kula kula ustaya diyor ki usta sıvacı. Sen diyor niye demedin diyor. Bak dedim bu betonu bulacaksın arkadan binanın arkasından sana buradan baca çıkartman lazım. Çirkin olur bir de güzel yüzüne geliyor.
Evet.
Bacayı yapmadan bunu niye yaptın? Ya diyor hiç aklımıza gelmemiş baca diyor. Anasını satayım. Ama hata benim falan değil. Hata ilk yapan ustanın.
Evet.
İlk yapan ustanın hata. Şurayı diyor bir gelen giden otursun, kapıyı açalım, bir zoba kuralım. İyi yolun kenarı, yani işi varsa gider, yoksa otur iyi. Alan olursa bir kiraya veririz kahve gibi diye. Zoba yakacağız ver. Ben de zobada var vereyim hani bacağı dedi. Ya onu satayım hiç bacağı ya. Zoba yakacağız canım. Sadece yazın mı oturacağız biz orada? Usta yapmam. İçten yapsan çirkin, dıştan hiç olmaz. Olmaz derken şehir tarafına geliyor gelen. Yüzüne yukarı bacağı var. Yatay bir.
Yani bundan sonraki hayatında sana uzun ömürler ve sağlıklı günler dileriz.
Teşekkür ederim.
Köyümüzün adına. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Siz de sağ olun. Köyün sokakları yapılsa iyi de onu da muhtarın gücü.
Kapattım hadi. Kapat.